Bizim medreselerimizde havasçı değil, insanları irşat edecek ilimler öğretilir. Hafızlar yetiştirilir, Arapça hocaları yetiştirilir. Bunca ilimler var iken havas ilmine dalmak gibi bir duruma da asla izin vermezler. Benim sevgimin, gönlümün orada olması başka bir şeydir. Çünkü bu benim yolum. Bu yolu seçen kişi benim. Tasavvuf yolu benim için çok ayrı bir şeydir. Tarikat benim için çok ayrı bir şeydir. Bu benim yolum. Bununla havas ilmini kesinlikle karıştırmayın. Havas ilmine gelince benim babam, dedem ve bu şekilde geriye doğru giden ve uzun bir geçmişe sahip olan bir secerem vardır. Bundan dolayıdır ki benim kimseden havas ilmi konusunda icazet istemem gibi bir durum söz konusu bile olamaz. Umarım bu konuyu net anlatabilmişimdir. Bir ayrı konu daha belirtmek isterim ki bu da istismar konusudur. Bağlı bulunmuş olduğum cemaatte birçok hoca arkadaşlarım ile ve hocalarım ile resimlerim elbette vardır. Ama bu resimlerim kesinlikle prim yapmak, insanları tuzağa çekmek ya da onların yani ihvan kardeşliğimizin duygusal bağlarından yakalayıp faydalanmak için değildir. Onlar benim zaten arkadaşım ve hocalarımdır. Ben bu işi daha dün yapan bir hoca değilim. Ben havas ilmine başladığım andan itibaren bütün zamanımı size belirtmek isterim. 2002-2003 tarihlerinde ilk öğrenmeye başladığım zamanlardı. Sonra ara ara devam ettim. Hatta 2002'de ve 2003'te bu konularda aldığım notlar var. 2005 ve 2006 tarihlerinde dualar yazmaya başladım ve çeşitli terkipler denerim. Sonrasında bu zamana kadar geldim. Elhamdülillah. Ama o zamanlarda da Efendi Hazretlerimize canı gönülden bağlıydım. Fakat bu konuyu size bugün anlatmamın sebebi cemaatimizden prim yapmadığımızı anlamanız içindir.